Anne içli köfteleri yaptın. Şimdi telefona bakıyorsun.
Her şey hazır.
Ha, şimdi yorumlara bakıyorsun.
İftarı bekliyorum şimdi balkonda.
Evet, şöyle balkonda oturuyor burada.
He, oturuyorum.
Allah ayaklarımız çıkmasın.
He, her şeyimi hazırladım.
Balkonda böyle keyif yapıyorsun yani.
He.
Hacı da gelip almış herhalde senin şeyler.
Çorbamı yaptım, köftemi yaptım. He.
Hacı da köfteleri alıp gitmiş.
He, aldı gitti.
Değil mi ona da? Ege'ye yaptığın köfteleri.
He. Hem onlara yaptım hem bize yaptım.
Ama bu sefer yaptığında sanki erine erine yorulmuşsun gibi biraz ya. Fazla.
Yo,
Ne bileyim bitirdim diyorsun ya videoda ne.
bitirdim, tamam bitirdim.
Çektiğiniz videoda yani onda diyorum.
Hem film izliyorum hem köfte yapıyorum. Oturuyorum televizyonun karşısına.
Oturuyorsun akşama kadar.
He.
Değil mi? O şekilde vakit geçiriyorsun evde de.
He. Niye diyeyim ki? Köfte olmasa da oturuyorum. Hep televizyona bakıyorum.
Değil mi? Vakit çabuk geçiyor bir de Ramazanlıkta iş yaparsan.
He. İyi olur. He.
Yoksa vakit geç, vakit de geçiren bir iş de yapamam.
Yok.
Ya da eline örgü alın, dikiş makinesini alın.
Yok, yok, yok. Yok. Ramazanlıkta örgü yok. Dikiş makinesini de kaldırdım. Çok acil olmayasın çıkartma.
Hem gırletlerini ha burada diktin hepsini yeni.
Yıkadım hepsini. Yırtıkları diktim.
Süsledin.
He, şurada yırtılmış.
Başka eksiğim var mı burada? Boyası kaldı değil mi? Bir tek boya yapın diyordu.
Boya da ısı yalıtım yaptırırken boyarlar nasıl olsa.
İyi, eline sağlık.
Evin dışı da boyanıcı ya.
Hı.